Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Ee, yorumları çok yazmışsınız. OCEAN İS Home oynayın, OCEAN İS Home oynayın diye. Biz de hemen çekelim dedik. Yorumlarda gördük. Şimdi ilk olarak e, evi bize spawn verdi gördüğünüz gibi. Evi ev direkt otomatik olarak geldi. Evin içini gezdim. E, ben daha önce oynamıştım bu oyunu. E, ayrıntıları hatırlıyorum. Bir tek şurada abi mutfak yok. Evin mutfağı yok. Bugün de biz onu yaparız. Temelinden başlarız. Temelden başlarız, sonra bitiririz video. Ee, şimdi şu arabayı, şu döküntü araba verdi bir tane bize böyle. Ee, her başlangıçta öyle oluyor zaten. Döküntü araba verdi bize yine. Şimdi döküntü araba verdim. Ee, dur bakayım. Altınım sınırsız. Ee, yani oyunda para kazanmak çok zor. O yüzden o yüzden A P K indirdim ben. Ee, her şey sınırsız. Şimdi
Para almamış.
para alırım. Şimdi e, bugün sizlerle temel atışımızı görelim. Ee, şöyle tıklıyorsunuz gençler. Yani oynadığın zaman şu onlu paket alıyor. Şu beşli, şu da birli alıyor. Ben onlu veriyorum. İki, iki sipariş. Aa, yılbaşı ağacından hediye çıkıyor. Şey şimdi geldi. Onlar e, tuğla, çimento ve e, şeyle yapılıyorlar. Biraz videoyu kapattık ama olsun. Şimdi e, böyle alıyoruz tahtaları. Buradan alıyorsunuz. İki fıstığı yapıyorsunuz. Tamam şimdi. İlk ama dur, arabayı toparlayalım biz. Hemen bir dakika sürer arabayı toplamak. Zaten. Bir de benzin koyma falan işleriyle uğraşırız. Dur. Dur evladım dur. Heh. Tamam. Şunları paketi seçilmiş madde diyoruz. Direkt otomatik olarak buraya geliyor. Sonra şunları da alalım bir yan. Doğadan bir şey toplayabiliyorsunuz. Hayvanlar var oyunda. Onu da gösteririz birkaç video sonra. Geyik avına falan çıkarız. Geyik avına falan çıkarsak. Ben kameradan bakıyorum ama olsun.
Şundan. Şimdi haydi bakalım. Yardır diyoruz. Hemen şuraya sokalım. Bir tane kaldı son zaten. Bir şey olmaz. Yazmışsınız, biz de çekiyoruz. Yazmışsınız ki e, kargoculuk yapma gibi şeyler seviyorsunuz. Bu oyunda zaten e, kargo var oyunda. Yani yapabiliyoruz. Şimdi sıra arabaya benzin koymak da geldi. Dur. Hepsini koyuyorum. Çünkü benzin paketi var. He, doldur diyorum. Şimdi sıra e, hiç arabayla öyle geziş meziş yapmayacağım. Şu anda dışarı koyalım, şık görüntü versin. Tamam, şimdi ilk önce temellerden başlıyorum. Küçük bir mutfak yapacağım. Hiç öyle uğraşmayacağım. Zaten iki temel atıyor. Hemen şuralara. Şimdi duvar için metal istiyor. Metal şurada. En altta. Bulması da biraz sıkıntı. Hemen direkt kaydırıyor bakın. O yüzden çok sorun oluyor. Bazen e, yanlışlıkla çıkıp e, aldığınız eşyayı kay- kaybedebiliyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var oyunda da. Duvarlar ve tavanlar bittikten sonra bölümümüzü bitiririz. Şu önleri cam yapmak istiyorum. Şunları cam yapmak istiyorum. Tamam. Dur, yanlış yaptık. Balyoz paketi alayım. Dur. Bunu da şurada alabiliyorsunuz. Mobilya mesela. Ee, çalışma araçları bir tane lazım. Aa, onlar. Çantaya geliyor bu arada onlar. Oynuyorsanız eğer oyunu. Hangi oyunları seviyorsanız yazın bu arada. Biri yazmış ki yoruma. Şey. Abi Asfalt sekiz, Asfalt dokuz falan çekin diye yazmışlar. Onu çekeceğiz ilerleyen bölümlerde. Şuraya bir tane kapı. Dış kapısı da olsun evin. Boyamasını falan onları sonra yapacağım. Şuraya da normal duvar. Evet, şimdi iç balkonumuz hazır oldu. Ee, ilk önce mutfak şeylerini Mobilyadaydı o sanırım. Farklı mobilya takımı. Heh. Ya. Biraz bulanık görüntü olabiliyor. Bazen kusura bakmayın.
Değiştiriyor.
<laughs> Güldük ama olsun gençler. Şimdi
Niye güldünüz beyefendi? Söyler. Sebebini de söyleyin bari, duymasınlar. Şey duysunlar. Koku var mı? <laughs> Kendimi tutamıyorum.
<laughs> baba baştan.
Hayır devam sus. Orayı keseriz.
Şimdi
Bu arada YouTuber'ımız çok güler yüzlü.
aa niye oraya koymuyor ya? Neyse.
Bu da böyle bir video olsun gençler. Komik.
<laughs> Biraz gülü, gülelim dedik.
Niye, niye gülüyorsun oğlum?
Köşe. Köşe şurası. Olmuyor. İç köşe.
Şey çatı almışsın da ondan.
Dur şu çatılar bir yıkalım.
Çatı oraya olmaz.
Şuraya merdiven kurayım hemen.
Hı hı, gerek yok, düz yap.
Dur.
Mutfağa merdiven olmaz ya.
Yok merdiven koymayacağım ya.
Senin ekran çok parlak da ondan yansıyor.
Gençler şunları yıkıp geliyorum çünkü ger- gerçekten bir felaket yapıyorlar. Eyvallah. Oğlum çekil. Neyse.
Tamam.
Kalsın orayı, dur yapayım.
Onunla yapma, onunla yapma.
Heh.
Düz de yap.
Dur ol, oldu ya. Lan.
Köşeye al. Köşeyi köşe. En köşe var ya.
İç köşe.
Hayır, iç köşe değil. Dış köşeler var ya. Onlarla alıyor.
Dış köşe.
Şş.
Şu köşe.
Şu köşe yaz köşesi. Şu... <laughs> Evet o.
E, koyulmuyor ki. Koymuyor.
Düz de koy. Sonra düzeltirsin onu.
Açık kalsın, ne yapalım?
Sen bilirsin.
Boş ver, bir şey olmaz. Evet. Şimdi hmm, Ee, mobilya paketi almıştık, dur. Onu unuttum. Bu da şuraya. Üç tane daha malzeme koyalım. Tamam. Şimdi mobilya düzenleme işi. Şunu şöyle şuradan çevirebiliyorsunuz. Bu sağa doğru çeviriyor. Bu zaman şuraya koydum. Rastgele koyabiliyorsunuz. Ama kırmızı çıkarsa koyamıyorsunuz. Dur şunu şöyle yapayım. Aa, niye koymuyor? Oğlum koysana. Heh. Ah, şöyle olabiliyor. Koyayım. Şu, şuraya. Hmm, nereye koyayım şunu? Şuraya koyayım. Şimdi tekrar şuraya giriyoruz. Dur şunları boşaltalım. Boşaltalım. Ee, paket seçilmiş madde yaptığın zaman dur yanlış şey.
Bir dakika oldu. Dört dakikada yap sonra bitir. Kapanış konuşması kısa oldu.
Gençler geçen Basmata Endurance çekmiştik. Onda şey biraz videoyu uzatmış, uzatmıştık. Böyle olmayacak. Uzun video sever arkadaşlarımız çok fazla yok. Onları kırmakla bek beklemeyelim o yüzden. Yani biz de e, yorumlara yazıyorlar kaç dakika çekin diye. E, yazıyorlar, biz de ona göre çekiyoruz. Çünkü gerçekten e, bazı YouTuber'ları görüyorum. Çok video çekiyorlar. Çok dakika çekiyorlar. elli iki dakika. E, birini gördüm bir saat video çekmiş. House Builder diye bir oyun var. Onu da bekleyin. Onu da çekeceğim. Şöyle koyayım. Düzensiz oldu. Dur. Hemen alayım şunu. Şuraya koyayım. Evet. Başka var mı? Yok. Başka yok.
Zaten bu kadar olabilir.
Evet gençler. Bugün temel ve duvarları ördük. Tavanları da yaptım. Kısa sürdü biraz. Ama olsun. Ee, bir sonraki bölüm böleceğim.
Zaman geçiyor.
Yani böleceğim diyorum da. Şey boyayacağım her yere. Her yere boyayacağım. Ve
Telefonda yer kalmadı.
Ve yani aa, bu arada sizleri şuraya gezdirmeyi unuttum. Burası tuvaletimiz. Yine sonunda göstereyim dedim onu. Burası yatak odamız. Bu kadar yani. Başka bir şey de yok evimizde. Ee, bunlar otomatik yapmış zaten. Dur şuraya bir şeyle düzeltmemiz gerekiyor.
Normal kapatma var ya, onu da kapat.
Kapatamıyorum ki.
Çünkü çatı var diye kapatmıyor.
Dur, çatı kenar. Çatı köşe.
Bir yandaki var ya, ondan olmuyor.
Çatı iç. Düz.
Şunu sil.
Çatı duvar. Olmuyor.
Bak şunu sil.
Hı.
Şundan dolayı olmuyor. Şuraya koymuşsun ya bak. Oraya çatı yapmışsın ya, ondan olmuyor. Tamam mı? Onu, onu silersen
Gençler bir şey göstereceğim sizlere.
hı, o olur.
Bir dakika.
Hı.
Çatıya çıkacağım. Oo. Çatıya, çatıdan düşerseniz eğer e, ölebiliyorsunuz. Ölme de var oyunda bu arada. Şunları toplayayım. E, yani bu kadar. Bu kadar ya, bu kadar gelir. E,
Bonus olarak bir galeriye gidelim mi?
tamam.
Galeriden araba alalım, orada bitirelim. Gençler, bonus bu, ek.
Ek yapalım dedik sizlere gençler şimdi.
Arabayla gitseydim ben.
Yürüyerek hemen gideriz ya. Zaten arabayla geri döneceğiz. Araba araba uğraşmayalım ikisini de getirmeye.
Dönmeseydik işte, orada kalsaydık. Hadi on beş dakikaya geçecek. Yerim de yok. Zaten Full H D açtım bu sefer. Gençler sizlere daha net olsun diye Full H D video çektik. Daha net yani bu video, gördüğünüz üzere zaten anlarsınız. Bak yazılar bile tam okunuyor yani. Çok güzel.
Gençler bu arada yoruma yazın ne yapalım? Birkaç inşaat yapabiliriz. Sarı renkli bir araba istiyorum. Heh. Para alacağız. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. kırk beş binimiz oldu şu an. Bu, bu.
bir milyon oldu.
Dur. Heh, bir milyon. bir milyon bin iki yüz yirmi beş liramız oldu.
Hadi on beşi geçti, hadi hadi.
Sarı alalım. Woo! İlk arabamızı da göstermiş olduk gençler. Onu hiç kullanmadım yani. Şimdi kapanacak dükkan. Eğer dükkan kapanırsa kalabiliyorsunuz gençler. Uyuyamıyorsunuz, geceyi getir geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Hemen arabayla eve giderim. Girerim.
Kes burayı. Arabayla gidelim. Allah! Farları da açmamışım bile. Böyle araba kullanışı mı olur? Şurada tekerlek işareti var. Tekerlek işareti, tekerlek patlama var oyunda. Evet gençler, e, iyi bir video çekmiş olalım. E, e, sonra e, daha da videolar çekmeye başlayacağız. Like atın ve güzel bir yorum yazın. Çok mutlu oluruz. Zaten başlıkta öyle yazmıştık. Evet, lütfen yeni bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşekalın.